Birinci soruda silindirdeki suyun içindeki küp çıkartılırsa suyun yüksekliği azalır. İlk suyun hacmi pi çarpı ikinin karesi çarpı üç eksi küpü çıkartıyorum. Küpün hacmi pi'ymiş. Son durumda pi çarpı ikinin karesi çarpı h'a eşitliyorum. İşlemleri yapacak olursak burası on iki pi'den pi çıktı, on bir pi eşittir dört pi h. Pi'ler sadeleşir. Her iki tarafı da dörde bölecek olursak son su yüksekliği on bir bölü dört bulunur. A şıkkı. İkinci soruda karıncanın aldığı yolları piramitlere açarak üç piramitte de gösterecek olursak, üçgen piramidin bir yan yüzü tabanla seksen derecelik açı yapıyormuş. seksen seksen yüz altmış, bu tepe açısı yirmidir. üç tane yüzeyi kullandığı için karınca o zaman üç kere yirmi burası altmış derecedir. Dörtgen piramitte bu açı yetmiş beş dereceymiş. yetmiş beş yetmiş beş yüz elli burası otuzdur. dört tane yüzey kullandığı için dört kere otuz burası yüz yirmidir. Beşgen piramitte bir yan yüzü burası seksen birmiş. Burada seksen birdir. seksen bir seksen bir yüz altmış iki burası on sekizdir. beş tane yüzey kullanıyor. beş kere on sekiz burası doksandır. Bu üç şekilde de karınca aynı yolu alıyormuş. Rahat kıyaslayabilmek için ben bu uzunluklara kök altı veriyorum. Burada eşkenar üçgen oluştuğu için bunun bir ayrıtı kök altıdır. Burada da otuz otuz üçgeni oluştuğu için kök üçe bölecek olursak bunun bir ayrıtı kök ikidir. Burada da kırk beş kırk beş üçgeni oluştuğu için bunu kök ikiye bölecek olursak bunun bir ayrıtı kök üçtür. Bu bilgilere göre dörtgen piramidin bir yanal ayrıtı kök iki en küçüktür. Yani dörtgen yanal ayrıtı en küçük. Sonra beşgeninkidir. Sonra üçgeninki. Bu bilgilere göre cevap C şıkkıdır. Üçüncü soruda prizmanın içerisine bir santim yarıçaplı silindirler yerleştiriliyormuş. Yarıçapı bir olduğu için bunun çapı ikidir. Burası da dörttür. Bu yerleştirmede altı tane silindir yerleştirilebilir. Taşan su miktarı da yerleştirilen silindirlerin hacmine eşittir. Bir silindirin hacmini bulacak olursak pi çarpı yarıçapı birdi. birin karesi yüksekliği de beş. Bundan altı tane var. O zaman otuz pi kadar su taşar. Bursa. Dördüncü soruda yarıçapı iki, yüksekliği altı olan içi su dolu silindir kırk beş derece eğiliyormuş.
Bu eğilme durumunda bu açı kırk beş derecedir. Burası da dörttür. Burası da dörttür. Bu kısmın hacmi ile bu kısmın hacmi eşittir. Bu iki V'lik hacmi bulacak olursak iki V eşittir pi çarpı yarıçapı ikinin karesi, yüksekliği de dört. Buradan V hacmi sekiz pi bulunur. Bu sekiz pi'lik hacim koniye boşaltılıyormuş. Koninin hacmi de sekiz pi'dir. Koninin yarıçapına R diyecek olursak koninin yüksekliği de bu yüksekliğe eşitmiş. Burada kırk beş kırk beş üçgeninden burası altı birim, burası üç kök iki bulunur. Koninin hacminden bir bölü üç çarpı pi çarpı r kare çarpı üç kök iki eşittir sekiz pi'den işlemleri yapacak olursak işlemleri yapacak olursak üçler gider. Her iki tarafı da kök ikiye bölersek pi çarpı r kare ifadesi sekiz pi bölü kök iki bulunur. Bizden koninin taban alanı soruluyor. Yani pi r kare soruluyor. Kök iki ile genişletecek olursak sekiz pi çarpı kök iki bölü kök iki ile kök ikiyi çarparsak ikidir. sekiz ile iki sadeleştirilirse dört pi kök iki bulunur. Bursa.